Merhabalar. Tüm arkadaşlara sağlık ve esenlikler diliyorum. İlaçsız bir yaşam diliyorum. Bugün üç tane konuyu işleyeceğim. Beşer dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Çünkü gelen istekler var. Bu nedenle e, yine kısa tutmaya çalışacağım. E, yine İlha Bey yazmış. Kolon kanseri arkadaşımız, çok geçmiş olsun. E, bu konuyu işlemek lazım ama size özel bir şeyler anlatacağım yine. E, bir de dört tane ülke söylemişsiniz. Kamboçya, Laos, e, Vietnam, Tayland gibi nerede yaşanabilir? Bunları da kısaca aktaracağım. E, ödemle ilgili bilgiler vereceğim. K O yani nefes darlığı dediğimiz hastalıkla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle İlha Bey çok geçmiş olsun. Ee, umarım bundan sonra bu sıkıntıları yaşamazsınız. Sizin yaşayacağınız yerlerle ilgili özellikle <clears throat> tavsiye edeceğim tek yer vardır. Vietnam, Vietnam'ın da e, Dalat denilen bölgesidir. Yüksek, e, esintili, serin, çok güzel bir yerdir. Tabii ki vize konusunu halledebilirseniz, çünkü orada ben yaşamak istiyorum dediğinizde gelirinize ya da paranıza bakmadan vize vermiyorlar. Ee, sadece orada bir işle, bir sponsorla yaşayabilirsiniz. Bunları araştırırsınız. Bunlarla ilgili bilgileri alırsanız e, sorun olmaz. En güzel yerlerden birisidir. Sizin özellikle e, hava kirliliği olan yerlerde yaşamaması, yaşamamanız lazım. Tayland'ın birçok bölgesi böyledir. İşte insanların, özellikle yabancıların daha çok yaşadığı Pattaya, Phuket bölgesinin deniz kenarı olması, esintili olması, temiz hava olması nedenidir. Aslında e, Pattaya'da yaşayanların çoğu kokudan rahatsız olduklarını söylerler ama temiz olduğu için, o hava esintileri orayı temizlediği için. Ama Bangkok çok kirlidir. Hem de senenin on iki ayı kirlidir. Çok az zamanlarda, yağmurlu zamanlarda hava kirliliği düşer. Bu nedenle e, buraları tercih ederseniz benim tavsiye edebileceğim mesela Koh Chang Adası, yani Fil Adası çok iyidir. Sakin, deniz kenarı bir adadır. Issız bir yerdir ama e, orada e, emekli vizesiyle yaşayabilirsiniz. E, ben Kamboçya'yı özellikle tercih etmenizi istemem. Çünkü Kamboçya'ya gitmedim ama çok anormal şeyler duydum. Olumsuz şeyler duydum. Affedersiniz ama ipi, ipini koparan orada. E, işte rüşvetle siz orada vizeyi alıp Kamboçya'da yaşayabilirsiniz ama e, güvenlik sıfır denecek kadar az. Bazı e, dış bölgelerdeki arkadaşım özellikle söyledi. Oralarda yaşayabilirsiniz ama e, ben e, tavsiye etmiyorum. Çünkü güvenlik olmayan yerlerde yaşanmaz. Mesela Filipinler'de de ben yaşadım. Bildiğim yerleri daha iyi anlatabiliyorum. Filipinler'in dışarıda küçük yerlerde yaşayabilmeniz Kamboçya'dan daha iyidir. Hem hava kirliliği azdır, hem istediğiniz çok şeyi bulabilirsiniz, hem de güvenlik olarak çok sıkıntı yaşamazsınız. Ama bir Manila'da, bir büyük şehirde, yani e, Filipinler'de gerçekten eliniz cebinizdeki cüzdanı tutarak yürümeniz lazım. Bu kadar yoksul ülkelerde yaşamak, yani bu şekildeki yoksul ülkelerde yaşamak kolay değil. Ve özellikle e, Laos'ta da fakirlik ve yoksulluk had safhada, her şeyi bulamazsınız ama hava kirliliği olmayan özellikle böyle kırsalları vardır. Çok güzeldir ama yaşayabilir misiniz bilmiyorum. Her türlü e, isteğinizi bulamayabilirsiniz. E, zaten Myanmar'ı tercih etmenizi hiç istemem. Yani sizin için uygun olacak iki ülkeyi söyleyebilirim. Tayland iyi bildiğim için, Vietnam bildiğim için. E, Vietnam'da da özellikle kıyı şehirleri yani çok güzeldir, serin esintilidir. Size gerekli olan şey orasıdır. Evet, e, bu söylediklerimizden sonra kolon kanseri ile ilgili <clears throat> beslenme ve yaşam tarzınızı da çok iyi bilmeniz lazım. Ben onlarla ilgili özellikle dinleyiciler de bilsin diye e, bir liste yaptım. E, bu e, kanser araştırmasının da yaptığı bir liste. Sebzeler ve meyvelerle ilgili bir bilgi var. Günde en az beş porsiyon, yaklaşık dört yüz beş yüz gramlık porsiyonlarla e, günü tamamlayın demiş. E, ne yiyebilirsiniz? Brokoli, karnabahar, ıspanak, lahana, pancar, havuç, domates gibi antioksidan açısından zengin sebzeler yiyebilirsiniz. Renk çeşitliliği önemlidir. Yeşil, kırmızı, mor, turuncu gibi sebzelerde biliyorsunuz renk çeşidi de e, içindeki mineralleri ve vitaminleri etkileyebiliyor, değişiklikler yapabiliyor. Onun için e, unutmayınız. Tam tahıllar, beyaz ekmek asla yemeyiniz. Kepekli ekmek diyor ama kara kılçık ekmeğini bulabilme şansınız yok. Çünkü kara kılçık buğdayı olursa e, olabilir. Ben burada bunu söylemiyorum. Neyi söylüyorum? Mısır ekmeği diyorum. Mısır ekmeğinde e, buğday ekmeği gibi ya da unda olan e, şeyler yok. Çok farklı bir e, yapısı var. Yani e, bu ekmek yerine e, onu e, mısır ekmeğini tüketirseniz daha, daha iyi. Yulaf, esmer pirinç de tüketebilirsiniz. İşte kara buğday dediğim kara kılçık e, buğdaydır ki bu yani zannetmiyorum bulabileceğinizi. Bitkisel proteinlerde kuru baklagiller, mercimek, nohut, fasulye, e, soya ürünleri, ceviz, badem, fındık gibi yağlı tohumlar, balık ve şeyde e, balık ve beyaz etle ilgili haftada iki üç kez yağlı balık, somon, sardalya tüketmek, omega üç desteği almak önemlidir. Tavuk ve hindi tercih edilebilir. Kızartmadan e, Kesinlikle uzak durulması lazım. Ayrıca yağlardan da e, yağ olarak zeytinyağını tercih edin. Başka yağlara yönelmeyin ama Tayland'da olursanız, Vietnam'da olursanız e, Hindistan cevizi yağı da yiyebilirsiniz. Çünkü ikinci sıradadır Hindistan cevizi yağı. Kaçınılması gereken etler, e, kırmızı et, salam, e, sosis, pastırma gibi işlenmiş etlerden tamamen kaçınılmalı. Kırmızı et tüketim, tüketilecekse haftada maksimum üç yüz elli veya beş yüz gramı geçmemeli. Çünkü etkiliyor. Alkolde kesinlikle uzak, uzak durmalısınız, almamalısınız. Sıvı, sıvı tüketimi günde en az bir buçuk iki litre su. Şekerli içecekler yerine bitki çayları, yeşil çay, rezene, pas, papatya çayı gibi çaylar içiniz. Kahve ölçülü günde bir iki fincan içebilirsiniz. Bununla ilgili bir şey daha söyleyeyim. Bu paket sallama e, doğal çaylar ya da bitki çayları ya da hatta e, siyah çaylar falan var ya, kesinlikle onlar içilmez, bunu söyleyeyim. Çayı e, demleme çay dediğimiz, yani bizim klasik demleme çay dediğimiz e, suyu kaynatıyorsunuz, işte çayın içine döküyorsunuz. O şekilde yapmanız lazım. Çünkü kağıt içinde yapılmış poşet çaylar asla sağlıklı değildir. Tam tersi sizin kansere ve hastalıklara devam etmeniz ve e, hasta olmanızı sağlarlar. Yaşam tarzınızı, e, günlük alışkanlıklar, fiziksel aktiviteler var. otuz dakika yürüyüş falan, düzenli hareket hem bağırsak sağlığını, tabii ki bunlar çok önemli egzersizler ve hareketler. Ve kilo almamaya dikkat edin. E, aşırı kilo kolon kanseri tekrarlama riskini artırır. Kilo kontrolü için porsiyon dengesi önemlidir ki zaten üstte söyledik. Günlük tuvalet alışkanlığına dikkat edilmeli. Kabızlık varsa ki lifli besinler tüketilmeli. Zaten kabızlığın en, en büyük sebebi de biliyorsunuz beyaz undur, ekmektir. Uyku ve stres olayına dikkat edin. Yani stresten uzak durun. Uykuyu yedi sekiz saatten aşağı yapmayın. E, meditasyon, doğa yürüyüşleri veya nefes egzersizleri yapın. Düzenli doktor kontrolleri falan diyor. Yani bunlarla ilgili daha detaylı bilgiler yazmış ama genel şey bu. Bunu e, kontrol altında tutarsanız çok çok iyi olur. Biraz önce söylediğim Hoah hastalarını da ilgilendiren o yaşadığı bölgeyle ilgili de e, şeyleri söyleyeyim. Çünkü Hoah hastalığı biliyorsunuz, e, hemen ikinci konu çünkü çabuk bitirmek istiyorum. E, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, yani akciğerlerde kalıcı hasara yol açan ve nefes almayı zorlaştıran bir hastalıktır. Bu nedenle beslenme, yaşam alanı seçme ve günlük yaşam tarzı Hoah hastalarında doğrudan yaşam kalitesini etkiler. Çok da önemlidir aslında bu.
E, aşağıda e, ne yapmışım? Koşullarda tamam, Koah hastalarının beslenmesini değil mi? Beslenmeyi açıklamışım. Burada hemen söyleyeyim. Az ama sık yemek. Günde dört beş ayın e, zaman e, küçük öğünlerde diye dört beş öğün. Ancak şunu belirtmek lazım. Biliyorsunuz ki siz her yediğinizde şekerle ilgili, yani insülin direnci dediğimiz, yani vücudun insülin üreterek gelen şeyleri dengelemesi, yani vücudu dengelemesi sorunu vardır. Şeker hastalarının buna dikkat etmesi lazım ve eğer insülin direnciyle ilgili bir probleminiz varsa günde dört beş defa değil, günde gene bir iki ve az yiyerek geçiştireceksiniz. Yavaş yemek çok önemli, hızlı yemek her türlü nefes darlığına neden olur, sıkıntılar yaratır. Bol su, günlük bir buçuk iki litre su, doktor ikinci <laughs> aksini söylemedikçe balgamın incelenmesine yardımcı olur, incelmesine yardımcı olur. Aşırı tuzdan kaçının, tuz vücutta su tutarak, tuz yani bu, bu doğru değil, bunu <laughs> yazıyorlar ama tuzsuzsa vücut daha kötü olur, daha da çok sıkıntılar yaşarsınız. Tuzla tüketin, suyu da tüketin. Vücudun ihtiyacı tuz, tuzu ölçüsünü kaçırmadan iyi tüketin. Ee, ayrıca faydalı besinler, yani protein, sebze, meyve, tam tahıllar, ta-, sağlıklı yağlar, omega üç kaynakları gibi böyle şeyler de var. Burada da yine balık, tavuk var ama e, sebze, meyve gene brokoli, ıspanak, havuç, elma, nar, üzüm. Burada elmayı hemen atın. E, olmaz. E, nar, üzüm, portakal, e, tam tahıllar, yulaf, bulgur. Yani bu mümkün değil. Yani bulguru buraya koyuyorlar. Bunu koyan da bir de sağlıkla ilgili özel bir e, kanal yani. Nasıl koyuyor buraya bilmiyorum. Yani sanki kara kılçık buğdayı var, ondan yapılan bir bulgur var da onu koyuyor. Hayır, bu buradaki bulgur yerine siz yine ekmek yerine yani e, mısır ekmeği tüketin. Ama omega üçle şeyleri söyledim. Somon, uskumru, keten tohumu ki keten tohumu çok önemli. Tüketebilirseniz çok iyi olur. Özellikle mix edip tüketin. Yani şey yapın, e, grand, ne, ne diyorlar ona? E, yani blenderdan geçirip de tüketin. Zeytinyağı, avokado yağı, ceviz yağı, badem yağı. Bu yağların tabii hepsini bulma şansınız yok ama zeytinyağı birinci sırada, başka yağlara kaçmayın. Zeytinyağı çok önemli ama bu bölgelerde yaşarsanız da unutmayın. Hindistan cevizi ikinci sıradadır. Onu da tüketebilirsiniz. İklim ve hava kalitesini söylememe gerek yok. Biraz önce söyledim. Zaten aynı şeyleri burada da vermiş bana. E, günlükte otuz, yirmi, yirmi otuz dakika egzersiz ve yürüyüş vermiş ki bunlar çok önemli. Günde bir iki defa yaparsanız onu daha da iyi olur. Evet, e, üçüncü konu, çünkü konuyu bitirmek istiyorum. Yani daha doğrusu e, Sorularınız olursa yine cevaplarım ama e, videoyu kısa tutmak için e, istiyorum. Şimdi bir de ödemle ilgili hazırladığım şeyi açıl, e, yapalım. Bu da çok önemli ve bir arkadaşım sormuştu eşinde böyle bir şey yaşadığını. Ee, özellikle yaşlılarda bacak ve ayaklarda ödem yani şişlik oldukça yaygın bir durumdadır ve genellikle vücutta sıvı birikimi sonucu oluşur. Bu durumun birçok fizyolojik hastalığa bağlı ve yaşam tarzı kaynaklı nedeni olabilir. En çok sık görülen şeyler dolaşım bozukluğu, yetmezliği, venöz yani en çok dolaşımla ilgili sorunlardır. Nedir? En yaygın nedenlerden biridir. Yaşla birlikte damar duvarları zayıflar ve toplar damarlar kapakçıkları tam kapat, kapanmaz. Kan kalbe geri dönmekte zorlanır ve bacaklarda göllenir. Özellikle günün sonunda veya uzun süre ayakta kalındığında ödem artar. Bunun belirtilerinde ayak bileği ve baldırlarda şişlik, ciltte morarma ve renk değişimi, akşamlara artan ağrılar hissi. Bunların hepsi bir belirtidir. Bu kalp yetmezliği de bu e, önemli bir şey bu konuda. E, kalp vücuda yeterli kan pompalayamazsa özellikle alt aks e, deme sıvı birikir. Yani e, yine vücutta sıvının biriktiğini. Ödem genellikle her iki bacakta simetri olur ve akşamları artar. Nefes darlığı, yorgunluk, geceleri sık idrara çıkma, göğüs sıkışması ve çarpıntı, bunlar hep belirtilerdir. Yapar yani bunları yapar. Böbrek hastalıkları fazla sıvıya atamazsa vücutta su ve sodyum topla, e, toplumu top, top, tutulma olur. Ödem genellikle göz kapaklarında sabahları, bacaklarda akşamları belirler, belirlen, e, belirginleşir. Köpüklü idrar, yorgunluk, yüksek tansiyon bunlar hep olur. E, peki karaciğer hastalığı, siroz, bak bu ya, bu yani o kadar çok şey etkileri var ki e, tuzlu besinler ve hareketsizlik, fazla tuz tüketimi vücutta su tutulmasını, ama tuzu fazla tuz tüketimini diyor. Yani çok aşırı tüketimi söylüyor. Çünkü kimi insanlar e, gerçekten aşırı şekilde tuz tüketiyorlar. Aşırı tuz tüketimi zararlıdır. Yani geçmişte bize öğretilen beyaz, üç beyaz diye bir şey vardı ya, e, un, şeker, tuz. Tuz değil, iki tane tehlike vardır. E, birisi şeker, birisi de undur. Ancak şekeri de doğal şeker olarak kullanırsanız bir şey olmaz. Ama fruktoz olarak tüketirseniz meyve şekerleri ya da hazır gıdalardaki şekerler gibi e, onlar zararlıdır. Özellikle e, şeylerdeki, gazlı içeceklerdeki bunlar zararlıdır. Şimdi bu e, ödemle ilgili yapılabilecek tek şey akşamlar yorulduğunuzda ayaklarınızı e, yükseğe koyarak dinlendirmek ve ödemin e, geçmesini, kan akışının e, normalleşmesini sağlamak lazım. Şimdi söylenen bu bütün e, olayların içinde görüyorsunuz ki kalple ilgili toplar damar kapakçığının tam kapat, kapanmaması ve kanın tamamen çekilememesi nedenleri var. Artı dolaşım bozukluğu var. Artı damarlardaki e, sıkıntılar var. Yani bunları eğer gideremezseniz, ki geçen günlerde de söylemiştim, bu hastalıklardan kurtulabilme şansınız yok. E, ben hastalıklarla ilgili videolar yapıyorum. Arada böyle e, bol bol da anlatıyorum gelen sorulara e, istinaden. Özellikle de mesela geçenlerde söylediğim bir şey var ki bu kamar, e, kan damarları ile ilgili e, rahatlatıcı, açan özel bir şey diye söylemiştim. Hakikaten de birçok yerde bilgi de geldi bununla ilgili. Çok teşekkür ediyorum. Tahin ve e, kimyonla ilgili anlatmıştım. Gerçekten de sabahları uyandığınızda oda sıcaklığında bir bardak suyu için, üç yüz beş yüz metre bir yürüyün, bir vücut hareket etsin, bir kendine gelsin. Ondan sonra da tahin ve e, kimyonu tüketerek bu damarla ilgili, kan damarlarının açılmasıyla ilgili sıkıntıları giderin. Zaten kan damarlarıyla ilgili diğer bilgileri vermiştim. Daha burada uzun uzun anlatmaya gerek yok. Ancak e, bu e, ödemle ilgili yapacağınız en güzel şey e, bir kardiyoloğa giderek kalp damar sağlığı konusunda bilgilenmeniz ve o konuları öğrenmeniz. Yani e, sıkıntılar varsa, daralmalar varsa, kapanmalar varsa, yağla kapanmalar varsa onların anjiyo şeklinde veya stentle açılmasını sağlamanız, bunlar önemli. E, bunu bu e, yapıldığı zaman e, ödemle ilgili sorunlarınızı giderebilirsiniz. Ancak ödem dışında ya da ödemin oluşma şekli farklı koşullarda, farklı şeylerden oluyorsa, eğer bilirsem onlarla ilgili de sizlere cevap vermeye çalışırım. Kaç dakika oldu bu sefer bakmadım saate ama herhalde on beş dakikayı e, doldurduk. Ben on beş dakikayı geçsin istemiyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel sorular, güzel e, yanıtlar ve e, tebrikler çok güzel. E, gerçekten çok memnun oluyorum. E, lütfen beğeni koyun, mesaj yazın ve dostlarınızla paylaşın. Abone sayımızı bin altı yüzlerden iki binlere çıkaralım. İyi gidiyoruz, hızlı gidiyoruz. Çok teşekkür ediyorum. İlaçsız, sağlık, e, sağlıklı yaşam diliyorum. Ben de dişlerle ilgili por-, sorunumu yani konuşamıyorum, çözmeye çalışıyorum. <laughs> Bugün gelmeyecek ama yarın gelecekmiş yine e, dişle ilgili, protezle ilgili kişiler. Umarım hallederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.